Herkese öncelikle iyi günler. Ee, tabii saat e, sekizde başlayacağımız yayına tam zamanda başlayalım istedik. Çünkü etkili sunum tekniklerinin önemli bir kısmı da aslında bu zamanlamayı ve bu zamanı iyi kullanmak. Ee, bugünkü sunumumuzda biraz daha geniş, kapsamlı bir şekilde şey konuşacağız. Yani etkili sunum tekniği derken neyi kastediyoruz ve bununla birlikte e, bizler e, Teknofest'e hazırlanan kişiler özellikle acaba nelere biraz daha dikkat edebilir, onları birlikte konuşacağız. E, bugün hemen biraz baktığımızda ilk önce hep aklımızda sunum yapmak. Çünkü sunum genelde bizler açısından e, zor ama bir o kadar da e, heyecanı yüksek olan bir süreç. Ne diyeceksiniz? Çünkü yaptığınız sunumda, benim de şu an yaptığım sunumda ya da sizlerin yapacağı sunumlarda her zaman biraz daha şunu hissedeceksiniz diye tahmin ediyorum. O heyecan sizi yarım saatte olsa nasıl geçtiğini, bir saatte olsa ya da on dakikada olsa o sürenin hiçbir zaman size yetmediğini düşündüğünüz bir süreç. Çünkü sunum yaparken her şeyi bir anda anlatmak istiyoruz ve anlatırken de bazen cümlelerimiz kopuk kopuk oluyor. Bazen karşımızdakine hissettirmek istediğimiz şeyi tam hissettiremiyor oluyoruz. İşte onun için sunum yapmak çok önemli ama sunumdan önce bir şey daha çok önemli. Ee, buradan tüm e, daha sonra dinleyecek herkese de aynı mesajı vermiş olalım. olalım. Ee, sunum yapma aslında teknolojiyi süreçsel olarak iyi kullanma e, sürecidir. Yani mesela ben şu anda bir e, toplantı ortamını kullanıyorum. Aynı zamanda arkamda bir e, yani arka planda bir sunum devam ediyor ve ben de bu sunumda sunuma bağlı kalacak şekilde süreci tamamlayacağım. Niçin? Çünkü bu sunum benim kaç dakika sunum yapacağımın da aslında yordayıcısı. Peki ne sunacağız? Yani bizim sunacağımız bir ürün mü? Bir e, şu anda benim sunduğum gibi bir sunum programıyla bir sunum mu? İlk önce bunu bir kafamızda planlıyor olacağız. Daha sonra neyle sunacağımız? Yani bu bir işte dediğim gibi sunumsa bir teknoloji, bir projektörle mi sunacağız? Ya da bir ürün tanıtıyorsak ürünün kendisini mi e, sunacağız ve nasıl sunacağız? Aslında burada en çok ilgileneceğimiz konuda nasıl sunacağımız konusu. Çünkü size ayrılan zaman çok kısıtlı olacak. Ee, aslında kısıtlı değil ama baktığınızda süreci anlatabileceğiniz kadar yeterli bir zaman. Çünkü daha önceleri Benim de içinde bulunduğum, özellikle doktora yaparken üç dakikada tezini anlat diye e, oyunlar ve tek slaytta bazı böyle oyunlar vardı ve üç dakikada aslında belki de bir yıl, iki yıl çalıştığımız e, konuyu anlatmak durumunda kalıyorduk. Onun için nasıl anlatacağımız çok önemli bir ayrıntı. Öncelikle herkes, yani kim sunum yapıyorsa e, kendisini tanıtması gerekiyor. Yani biraz evvel e, Murat hocamız beni tanıttığı için ben o kısmı geçtim ama benim de sunuma başlarken merhaba arkadaşlar, e, ben işte doçent doktor Fırat Sarsar, Ege Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesiyim diyerek sunuma başlamam gerekiyor. Bu kısmı buraya bıraktım çünkü birlikte yapalım diye. Mesela benim sunum yaparken de en büyük e, limitim hızlı konuşmak. Onun için burada net cümleler çok önemli. Çünkü bizler karşımızdakine anlatacağımız konu kapsamında net cümleleri ve açık şekilde kurmamız lazım. Daha sonra sunumun ileriki zamanlarında da söyleyeceğim. Açık ve anlaşılır cümleleri kurmak için de yapmamız gereken önemli şey pratik yapmak. Ve konu dışındaki kişilerle de bu pratiği sağlamak. İlla ki çünkü ben bunu bazen sunumlarda da e, dikkatimi çekiyor. Mesela anlatırken bize çok anlamlı gelen bir cümle karşı tarafta o anlamı uyandırmıyor olabilir. Ondan dolayı sunumları yaparken pratik e, yapmamız çok önemli ve tanımlara dikkat etmemiz çok önemli. Yani sunumumuzla ilgili bir kelime varsa, bir e, o kelimeyi anlatan yani bir terminoloji varsa muhakkak bunların tanımlarını yapmamız gerekiyor. Öncelikle hep şunu söylediğim bir şey, söylemekle kalmayın. Yani sunumda eğer bir şeyi söylemekle kalırsanız orada bazı şeyler, o bağlantılar kurulamayabilir. Eğer göstereceğiniz bir şeyse, bu bir resim olabilir, bir grafik olabilir, bir ürünü, yani yarışmaya katıldığınız ürünün anlatımı olabilir. Muhakkak söylediğiniz şeyi hem söyleyin hem de gösterin. Böylelikle o kısa zamanı çok iyi değerlendirmiş ve kullanmış oluruz. Peki burada en önemli konulardan birisi ise biliyorsunuz, ayrıca ben de tabii Teknofest hakemlerinden biri olduğum için e, ilk önce baktığımız konulardan biri burada projenin amacı. Yani siz oraya bir sunum yapmaya çıktığınızda, ki bize değerlendirmeler de o şekilde yapılır, her projenin bir amacı var. Ancak daha bu sunumun ileriki zamanlarında da birkaç tekrarlayacağım bir şey var. Bir amaç belirtirken projenin amacı özellikle Tek cümle ve hedefe yönelik. Yani o cümlenin içinde projenizin tüm amacını ka- ka- kapsayacak e, anahtar kelimelerin olması gerekiyor. Ve burada aslında bizler de e, hakem olarak baktığımızda e, projelerde, başlıklarda bazen o amacı yakalayabiliyoruz. Ama amaç sadece amacı başlıkta zaten anlatamayacağımız için amaç kısmında e, işte bu projenin ne amaçla nasıl yapıldığını belirtmemiz gerekiyor. Ve e, burada amaç kısmında ayrıca bizlerin biraz daha anlatırken bir bu amaca nasıl geldiğimizi anlatan bir hikaye çok önemli. Çünkü siz bir sorundan yola çıkıyorsunuz. Genelde projeler bir sorunun çözümünü ya da bir boşluğu olduğuna inandığımız e, bir alanda o boşluğu doldurmak amaçlı yapılıyor. Ve bu kısımda ise sizin nasıl bu soruna geldiğiniz, hayattaki o deneyimlerinizden, çünkü bu bir milli teknoloji hamlesi de, o hayatta yaşadığınız o süreçten nasıl olur da bu amaca doğru yöneldiğinizin tüm ayrıntılarını aslında projeniz yansıtıyor olması lazım. Yani burada e, bir bu projeye iten sizi neydi? Bu amaca, yani bu projeyi yapmanıza motive eden, bu projeyi yapmanızdaki tutkunuz neydi? Aslında yarışmaya gitmeden önce bunları bir gözden geçirmeniz lazım. Diğer bir kısımda yöntem. Aslında yöntem en kritik kısımlardan birisi. Çünkü bizlerin de yöntem kısmında şöyle genel bakıldığında en çok odaklandığımız kısımlardan biri. Çünkü burada siz bu araştırmayı, yani yukarıda bir amaç belirttik ya biraz evvel. Benim amacım şu dedik. Yöntemde de o amaca nasıl ulaşacağımızın hatlarını çizmiş oluyoruz. İşte yöntemin en önemli özelliğinden biri ise bizlere bu süreçte ben şu şu adımları takip ederek bu amaca ulaşıyorum dediğimiz yer. Ondan dolayı yöntemimizi çok iyi bir şekilde planlamamız gerekiyor. Tabii bunun dışında e, yöntem de aslında amaçta da içinde belirttiğimiz ama asıl önemli olan bir kısımda yöntemde de hissetmek istediğimiz bir kısımda özgünlük. Tabii ki burada özgünlüğü belirtirken de projenizin ya da yaptığınız o e, ürünün diğer ürünlerden farkını, artılarını ortaya koymakla başlamamız gerekiyor. Şimdi ben tabii olayı biraz daha geniş perspektifte anlatıyorum ama birazdan daha daraltacağım bu konuyu. Yapıldığı andan itibaren nasıl uygulanabilir olduğunu göz önüne sermek. Şimdi bu bağlamdan yola çıkarak tabii ki daha net konuşmaya başlayacağız. Ben bazı e, beğendiğim sunumlardan bazı dinlerken de aslında arkadaki planları çekmiştim. Birincisi, mesajınızı net veriyoruz. Diyoruz ki bizim e, Sunumumuzda, çünkü süreniz çok kısıtlı, mesajımız şudur dediğimiz kısım anı itibariyle de bizlerin e, karşıdaki hakemlere, jüriye kendimizi çok iyi ifade etmemiz gerekiyor. Ancak buradaki en kritik nokta süre. Yani bu süreyi çok iyi kullanmanız lazım. Size kılavuzlarda süreniz on on beş dakika nasılsa o tamamıyla verilir zaten. O süre zarfında o kadar iyi planlama yapmanız lazım ki o zamanda başlayıp o süreçte ve o sonlandırma kısmı bu süre içinde dahil olmak zorunda. Ancak genelde yapılan bazı hataları söyleyeyim. Heyecandan bunları yapıyoruz. Ee, üç kişilik ekip çıkıyoruz, bir anda süremiz de dar ya, hızlı hızlı anlatmaya başlıyoruz. Tamamıyla rahat olun. İlk önce e, sıcak bir girişle bunu yapmamız lazım. Ekip üyeleri, çünkü her ekip üyesi yapmış olduğu rolü projedeki hangi e, durumu hallettiyse onu açıklaması gerektiği için sizler de ekip üyelerini kimse ekip lideri ya da sırayla bir şekilde ekip üyelerini tanıtmayı unutmayın. Bu önemli bir husus. Hep biz de e, fark ediyoruz diğer jürilerden de e, jüriye doğru konuş. Yani e, rahat olun ve jüriyle de konuşun. Çünkü konuşun derken de şu, soru cevap kısmı. Bazen jüriler işte en sonu soru cevap kısmında jüriyle konuşmayı unutmayın. Ben bazı birkaç kritik kelime de söyleyeceğim size. Yani nasıl biz bu süreci tamamlarız diye, ama jüriyle göz göze gelmekten projenizi, bu benim projem ve ben bunu çok iyi biliyorum hissini yaratmanız gerekiyor. Gözleriniz jüride olsun. Çünkü sizi en iyi dinlerken biz bizler de sunum yaparken de devamlı gözlerimiz sizlerin üzerinde oluyor. Çünkü eğer anlaşılmadığını düşündüğümüz ya da vurgulanmasını daha önemli olduğumuz şeyleri hızlıca vurgulayabilelim diye. Tutkunuzu ve istekliliğinizi ve en önemlisi neler yapabileceğinizi hissettirin. Çünkü o proje sizin, o projeyi sizden daha iyisi ta bilmiyor ve tanımıyor ve siz onu anlatıyorsunuz. Bunca zaman üzerinde çalıştığınız, sizin ona emek harcadığınız bir projeyi karşıda jüriye anlatıyorsunuz. O zaman tabii burada ne devreye giriyor? Sözlü ve sözsüz tüm iletişim türlerini kullanacağız. Ne gibi? Birincisi, her zaman pozitifiz. Sinirli, kaygılı durmamızın bir anlamı yok. Niçin? Çünkü o projeyi bizden daha iyi. Çünkü biz biz yaptık o projeyi. Bir yıl boyunca ya da işte verdiğiniz, işte çalıştığınız süre boyunca arkadaşlarınız ya da bireysel hocanızın desteğiyle en iyi projeyi ortaya koymak için çalıştınız. O zaman o projeyi en iyi anlatacak, anlatacak kişi kim? Sizlersiniz. O zaman burada sözlü iletişim ve sözsüz iletişim dediğimiz, yani konuşurken ses tonunuz, e, önemli yerleri vurgularken biraz daha ses tonunuzun artması e, ve ses tonunuzu sürece göre ayarlamanız, bunların her biri aslında söz, sözlü iletişimin parçası. Peki sözsüz iletişim derken ne? Anlatırken kullandığınız el hareketleriniz, e, yüz mimikleriniz. Bunlar her biri aslında jüri karşısında anlatırken birer artı puana dönüşebilir. Çünkü jüri şunu düşünebilir. Evet, bu ekip bu işe çok emek vermiş ve gerçekten bu işte başarılı olmayı hedeflemişler. Ondan dolayı e, sözlü ve sözsüz iletişime çok dikkatli oluruz. Ve odaklanıyoruz. Yani neyi, ne kadar ve nasıl anlatacağımıza odaklandığımız için bir konu üzerinde ya da bir e, cümle üzerinde çok fazla vakit kaybetmiyoruz. Çünkü e, bu kaybettiğimiz vakit daha sonra o on dakikalık kısımda ya da on beş dakikalık kısımda, bunları tabii size kılavuzlarda söylenecek, e, iyi ve verimli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Ondan dolayı odağınızı kaçırmıyorsunuz. Ve takım arkadaşlarınız oldu, orada olduğunuz için de aslında her takım arkadaşı e, bu odaklanma konusunda birbirine destek veriyor. Daha önce size bir şey söylemiştim. Demiştim ki hikayelerden, yani projenizin bir nedeni olmak zorunda. Nedensiz olursa sahipsiz olur. Ben bunu devamlı söylediğim bir cümledir. Projenizin nedeni yoksa sahibi de yok gibidir. Yani e, gerçek yaşamda gördüğünüz bir olay, bir durum sizi bu projeyi yapmayı e, tetiklemiş olabilir. Bunu orada jüriyle kısaca tabii haliyle jüriyle paylaşmanıza bir sakınca yok. Aslında paylaşmanızın da e, iyi bir yanı var. Çünkü sizi bu projeye iten, motive eden, bu projeyi yapmanızı sağlayan o nedenle jüri bunu e, bilmesinde tabii ki yarar var. Çünkü o zaman o proje daha anlamlı olacak. Çünkü siz nedeni söylediğinizde, evet ben böyle bir şey yaşadım e, ve bundan dolayı bu projeye başladık. O zaman yaşadığınız o sorunla ilgili şeyi çözmek amaçlı bu proje, yani gün, günlük yaşamınız, yaşamınızda bir sorunu çözmek amaçlı projeye başladığınızı söylediğinizde, o zaman bu proje olduğunda o sorunu da çözeceğim anlamına geldiğinden projenizin muhakkak nedenlerini de söylemek iyi artı olur diye düşünüyorum. Benim gibi hızlı değil, tane tane konuşun. Çünkü normalde ben sunuma başlarken, ben biraz evvel de söyledim, en e, sınırlılığım hızlı konuşmak. Ancak iyi bir sunumda, bunu söylüyorum çünkü benimle aynı şeyi yapmayın diye, iyi bir sunumda hızlı değil, tane tane ve cümleler arasındaki o netliği sağlayacak şekilde konuşmamız lazım. Bunu unutmuyoruz. Şimdi Önceden denemelerimizi muhakkak yapıyoruz. Ama hep şöyle oluyor, arkadaşlar birbirlerine anlatıyorlar. Ben de diyorum ki hayır, ailenize de anlatın. Hatta eğer ilgileniyorsa komşunuza da anlatın. Çünkü siz ne kadar çok anlattıkça, karşı tarafta anlattığınız kişiler ne kadar olayı anladıkça siz o, o kadar hakimiyetiniz artacak. Tekrarlıyorum, aile üyeleriniz olabilir, meraklı olan komşularınız olabilir, sokaktaki arkadaşlarınız olabilir, herkes olabilir. Ama farklı kitlelere ve özellikle projeyi ilk kez sizden duyacak kitleye anlatmanız sizin için daha iyi olur. Böylece siz de e, süreçte e, nasıl anlatabileceğinizin e, denemelerini yapmış olursunuz. Planlamalarınızı yapın derken de bunu kastediyorum. Kaç dakika tutuyor mesela bir sunumunuz sizin hedeflediğiniz süre boyunca da oluşuyor mu oluşmuyor mu? Bunu pratik yapmanız da çok önemli. Ve lütfen sunarken rahat olun. Niye rahat olun? Çünkü sürenizi sizden başka, e, projenizi sizden başka en iyi anlatacak kişi sizler ol, olmanızın dışında başka kişi olamayacağı için en iyi siz anlatacaksınız. Ondan dolayı lütfen rahat olun. Eğer sunum yapıyorsanız, e, bunu ek koydum buraya. Çünkü bazı e, yarışmalarda sunum da istenebilir diye eğer isteniyorsa az yazı yazacağız. Mesela benim sunumumda da fark edeceksinizdir. Çok yazıya gerek yok. Renklerin seçimi çok önemli. Çok e, kaybolan renkler, birbirleri arasında e, ilişkisi olmayan renkler sunumda karşı tarafı çok yoracağı için renk ahengi biraz önemli. Animasyonlarımız varsa animasyonları kullanabiliriz. Resimler, grafikler abartmamak şartıyla. Bazen bize de sunumlar bir geliyor. Tamamıyla resimden oluşmuş ya da on tane resim var içinde, hangi resme bakacağımızı şaşırdığımız sunumlar da oluyor. Çok e, fazla olmamak şartıyla ana temada resim ve grafikleri kullanmanız yerinde olur. Ve diğer önemli bir konu burada, gelecek sorulara hazırlıklı olun. Biz jürilerde bunu çok görüyoruz. Ee, sorunun cevabı aslında karşı tarafta var, bunu biliyoruz. Çünkü anlattığı projeye bakıldığında diyoruz ki evet, yani bu soruya cevap verir. Ancak verebileceği soruya heyecandan dolayı e, bir kesilme yaşanabiliyor. İşte bu tarz sorulara, işte yabancı konunuzun dışında konunuzla ilişki kişilere sunum yaptığınızda zaten bu soruların çoğuna hazırlıklı olabilirsiniz. Ondan dolayı size gelecek soruların çoğunluk kısmı aslında ve tamamı da bakıldığında projenizle ilgili olacağı için korkacağınız ya da cevap veremeyeceğiniz sorular gelmeyecektir. Ancak Biz bazı sorularda şunu çok görüyoruz. Ee, öğrencimize soru soruyoruz. Genel söylüyorum ya da sunum yaptığımızda. Bildiği soru tam giriş yapacak ama o kelimeleri toplayamadığı zaman ben şunu öneriyorum. Bir e, ne derler ipucu olarak. O süreyi en azından bekleme yerine şöyle başlayabilirsiniz. Evet, bu çok güzel bir soru deyip e, aslında birkaç saniyelik size düşünme fırsatı verebilir. Ya da evet çok haklısınız. Biz de e, e, aynı, burada kelimeyi yanlış yazmışım. Aynı konu hakkında kendi aramızda konuşmuştuk ve çünkü orada hakemler şu konuda ne düşünüyorsunuz dediklerinde baktığınızda tam o konuda ne düşündüğünüzü söylemek amaçlı bir cümleye giriş yapmadan önce bu tarz kelimelerle ya da bu tarz girişlerle aslında diğer cümleleri de topluyor olabilirsiniz kafanızda. Ancak şunu yapmayın. Sorular geldiğinde eğer birden fazla kişiyseniz herkes birbirinin sözünü keserek soruyu sormaya, sorunun cevabını e, vermeye kalkışırsa orada bir cevap ortaya çıkmaz. O konuda kim çalışmışsa ekipten ve kim hakimse direkt onun cevap vermesi daha uygun olabilir. E, ya da şöyle denebilir. Bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bu da çok güzel bir soruydu e, da diyebilip sorunun cevabına başlayabilirsiniz. Ama şu tarz cümlelerle bitirmek, işte e, umarım sunumumuzu beğenmişsinizdir. Bu projemizin milli teknoloji hamlemize e, şu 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 alanlarda katkıları olacağını da düşünüyoruz gibi sizlerin e, sunarken daha rahat hissettirecek ya da bir sonraki cümleyi kurmanıza kadar o sürede biraz size rahatlık sağlayacak cümleleri kurmanız sizin yararınıza olur. Peki bu sunumun başından beri iki üç kere aynı şeyi söyledim. Bir daha söyleyeceğim. Sorulardan korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü sorular sizin hazırladığınız proje üzerinden size gelecek. Ondan dolayı sizin sorulardan ne kadar e, zor olsa da, zor diyorum ama zorluktan değil o. Siz bu projeyi iyi bilen olduğunuz için o soruların da üstesinden geleceğinizi düşünerek e, sunuma başlayın. Eğer bunun aksini düşünürseniz, işte ya çok zor soru sorarlarsa ya ben bunu cevaplayamazsam zaten bu kaygı doğru cevabı vermenize de e, engel olabilir. Ancak hafif kaygılı olmanız, kaygıyı abartmadığınız sürece sizdeki o heyecanı tetikleyeceği için o sunum süresini çok iyi kullanmanızı, çok rahat anlatmanızı ve o süre zarfının bir anda nasıl geçtiğini anlamayacak kadar hızlı bir süre olduğunu da e, görüyor olacaksınız. O hafif kaygı buna yardımcı olabilir. Ama kaygı düzeyinizi arttırdığınız zaman o biraz e, soruları cevaplamanızda da dezavantaj olabilir. Peki, Birincisi, sunum yerine zamanında gelin. Hiçbir zaman e, geç kalmayın. Hatta bunun için gerekli önlemleriniz nelerse onları alın. Sunumu zamanında yapın. Yani on dakikaysa on dakika o süreci tamamlayın ve zamanında bitirin. O zamanlamalar sizin için çok önemli. Hem sizin ne kadar pratik yaptığınızı gösterir, hem de sürece ne kadar değer verdiğinizi de gösterir. Çünkü zaman tüm projeler için aynı şey geçerli. Şu en önemli, en kıymetli şeydir orada. Ondan dolayı zamanı en verimli şekilde kullanmamız gerekir. Peki teknofest özeline biraz girdiğimizde ise şöyle baktığımızda tabii ki herkeste heyecan dorukta. Çünkü çok e, dünyanın sayılı e, teknoloji festivallerinden diyeyim birisi ve sizler orada sunum yapacaksınız. Tabii ki bu heyecanı dorukta yaşayacağınız bir sürece girecek. Ancak gençler, standınız çok önemli. Size verilen standlar ya da projenizi tanıtmanız için gerekli e, alanlarda lütfen orayı en etkin ve efektif şekilde düzenleyin. E, afişleriniz varsa afişleriniz, ürününüz e, somut bir ürünse ürünü koymanız, yazılım gibi başka göstereceğiniz ürünlerse onu da e, gösterebileceğiniz alanlarınızı iyi seçin. Ve kişilerin gelip size soru sormasından sakın kaçınmayın. Gelsinler size sorular sorsunlar. Defalarca anlatın onlara. Projenizi defalarca her gelen kişiye anlatın. Bu size şunu sağlayacak. O anlatımla, her anlatımda biraz daha kendinizi e, geliştireceğiniz için jüri karşınıza çıktığında zaten o anlatımınız sizi çok rahatlatmış olacak. Ön değerlendirmeleri muhakkak okuyun. Çünkü ön değerlendirmeler size küçük ipuçları vermiş olabilir. Hazırlıklarınızı da bu ön değerlendirmelere göre yapın. Eğer bir eksik varsa, daha güçlendirilmesi gereken bir yer varsa muhakkak bu ön değerlendirmelere göre yapın. Afişleriniz, broşürleriniz var ise ya da yoksa da bence hazırlayın. Yani illaki baskı olmak zorunda değil. E, yansıtabilirsiniz. Elektronik de olabilir bunlar. Barkodla da olabilir. Yani e, bir barkod koyarsınız. Broşürünüzü oradan da eğer çok fazla kağıt harcamayalım diye düşünüyorsanız ki bir de bir teknoloji yerinde olduğumuz için bir barkodla aslında bu işi de çözebilirsiniz. Barkodu tıklayan afişinize, broşürünüze gidebilir ve detaylı bilgiyi oradan da alabilir. Sunum sürenize bağlı kalmayı unutmayın. Çok önemli çünkü bu sunum süreleriniz.
Sor, cevaplamadan önce soruları tamamen ve sonuna kadar dinleyin. Bazen onu e, herkes yapıyor. Biz de yapıyoruz, yapmıyor değiliz. Karşımızdaki bize soruyu bitirmeden cevabını bildiğimiz bir soru olunca hemen soru tamamlanmadan biz cevabını vermeye çalışıyoruz. Hayır, sorunun tamamen bitmesini ve sonuna kadar bitmesini muhakkak bekleyin. Değerlendirme kriterleriniz neyse onlara göre net, net olun. Yani burada bizi değerlendirecekler. Şu alanda e, bize not verecekler. Teknoloji, işte e, nasıl kullanıldığı, sürdürülebilirlik gibi konularda sizlere kılavuzlarda söylenen her şey konusunda net cevaplarınız olsun. Çünkü bunlar çok önemli. Özetle, çok hızlı bir şekilde anlatıyor gibi oldum ama yine biraz özete geçelim. Sunumumuzu, sunumumuzu basit tutacağız. Çok komplike, çok e, dağınık bilgi, karışık bilgiden uzak olacağız. Çünkü bizim amacımız zaten belli. O projenin amacı neyse o amacın etrafından çok fazla çıkmayacağız. Hazırlıklarınızı tamamlayın ve denemelerinizi kesinlikle yapın. Bu çok önemli. Bence e, sunuma çıkmadan önce en önemli aşamalardan birisi bu. Kendinize özgüven, özgüveninizle başlayın sunuma. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü ne dedik? Projeyi zaten yapan sizsiniz. En iyi siz bileceksiniz o projeyi. Ondan dolayı bu özgüveninizi unutmuyorsunuz ve ona göre oraya çıktığınızda bu özgüvenle çıkıyorsunuz. Projeye ilham veren hikayeleriniz var ise muhakkak bunları anlatın. Ama o süreyi planlay- planlayanlar sizler olduğunuz için ne kadar anlatacağınız süresini sizin planlamanız gerekiyor. Tutkunuzu gösterin. Yani siz bu projede girdiniz, çalıştınız, ürüne dönüştürdünüz, elemeleri geçtiniz, sunuma geldiniz. Artık bu süreci yaşamış bir e, birey olarak sizler o projelerdeki artık ne kadar istediğinizi, neyi yapabileceğinizi, motivasyonunuzu göstermeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Zaten gözlerinizdeki ışıltıyla, anlatının, anlatımınızdaki o güzel heyecanla zaten jüri üyeleri bu tutkunuzu görecek. Beden dilinizi muhakkak kullanın. Bundan çekinmeyin. Hocalarınızın, jüri üyelerinin karşısında beden dilinizi kullanmaktan, ürününüz varsa ürününüzü göstermekten sakın çekinmeyin. Görsel eğer sunumunuzun içindeyse kullanın. Bir görselinizin olması çok güzel olur. Ee, bu görseliniz ürününüz de olabilir, unutmayın. Ee, takım olarak biz dilini kullanın. Yani baktığınızda tabii ki herkesin bir görev dağılımı var. Bunu zaten başta söylemiş olacaksınız ama biz dilinizi kullanın ve e, bu ses tonunuzu, sesinizi kullanın kısmında orası ayrı vereyim. Ses tonunuzu kullanın. Sesiniz en önemli zenginliğiniz olacak orada. Ee, önemli yerleri vurgulamak istediğinizde hafif sesinizi yükseltip e, Dinleyicilere de burası önemliydi hissini verebilirsiniz. Ve en önemlisi, bu kadar heyecan, bu kadar e, tutku, bu kadar motivasyon, tabii ki demesi kolay, rahat olun diyeceğim ama orada o heyecanı yaşadığınızda eliniz titreyebilir, e, ayaklarınız titreyebilir, kendinizi çok heyecanlı hissedebilirsiniz. Ancak Teknofest'in de ya da bunun gibi güzel organizasyonların da en önemli e, kısmı da zaten bu heyecanı hissetmeniz. Çünkü bu heyecan sizi bir sonrakine daha iyi, daha farklı ürünlerle e, çıkmanıza yardımcı olacak. E, ve bakıldığında genel olarak bizlerin e, bir sunum esnasında en önemli kriterlerimizden biri bizlerin o sunumu etkili ve etkin bir şekilde başlamak ve bitirmek. Projenizde sizle ilgili, size ait olduğu için de bunu en iyi sizler yapacaksınız. Öncelikle ben tüm yarışmaya katılacak, kendi sunumlarını sunacak tüm ekiplere, tüm hocalarımıza şimdiden başarılar dilerim. Herhalde ayrı bir teşekkür hak ettiklerini düşünüyorum. Çünkü bu süreç ayrı da bir süreç. Öğrencilerimize de şimdiden başarılar diliyorum. Orada projelerini çok iyi anlatacaklarına eminim. Ve tabii İzmir e, Milli Eğitim e, Müdürlüğü'ne, İzmir E B A'ya da e, teşekkür ederim.